Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. BigBass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber on bir bin beş yüz elli T L'likte bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde etmeyi başarırım. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, Bettık'ta da ufak bir etkinliğimiz olacak arkadaşlar. Oyun içinde etkinliğimizden bahsedeceğim. Şöyle açılışımızı da yapalım. yetmiş beşlik betten turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bana da bol şanslar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için aynı şekilde yine kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten takip edebilirsiniz. Ben bugün şansımı Bettıkla'dan deniyorum. Umarım buradan iyi bir kazanç elde etmeyi başarırım. Hadi bakalım kaptan derken scatterlarımız geldi ve oyundayız. Çok güzel, hızlı bir şekilde oyuna girmeyi başardık. Scatterlarımız geldi. Haydi bakalım kaptan. Boş geçmeyelim artık. Şöyle bir müdahale ettik. Oltalardan ara ödememiz var burada. Evet, şu ana kadar resim yakalayamadık maalesef. İlk resmimiz geldi. Çok güzel. Çok çok güzel. iki bin üç yüz yirmi beş T L aldık buradan. Sineklerden de ara ödememiz var. iki bin dört yüz yetmiş beş T L totalde. İkinci ve üçüncü resimlerimiz de geldi. Çok çok güzel. bin sekiz yüz T L ara ödemelerimiz de var. Oradan da totalde iki bin üç yüz yirmi beş T L aldık. Harika gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Şöyle bir müdahale ettik ve çarpı ikiye merhaba dedik. yedi yüz elli T L aldık buradan da. Çok güzel başladık gerçekten. Bir resim daha gelmedi. Haydi bakalım. Çarpı ikideyiz. Resimle başladık buraya da. bin beş yüz T L aldık buradan da. Haydi bakalım kaptan. İkinci resmimiz geldi. Çok çok güzel. iki bin beş yüz elli T L de buradan aldık. Harika gidiyoruz gerçekten. Haydi bakalım kaptan. Ve üçüncü resmimiz de geldi. Çok çok güzel. bin sekiz yüz T L aldık buradan da. Buradan da bin sekiz yüz T L aldık. Haydi bakalım kaptan ve çarpı üçteyiz. Muhteşem. üç yüz T L aldık buradan da. Çarpı üçe de merhaba dedik. Çok çok iyi gidiyoruz. Çok çok güzel gidiyoruz. Hadi bakalım kaptan, boş geçmeyelim. Çarpı üç artı bir resimle gidiyoruz. üç yüz T L aldık buradan da.
Haydi arayı açmayalım. Boş geçmeyelim kaptan. Şöyle bir müdahale ettik. Olmadı. Son spin. Burayı da boş geçtik. Büyük balıkları kaçırdık. Çarpı üçteyiz. Resimle başladık. Çarpı üçe de resimle başladık. Balıklarımız küçülmeye başladı ama resimlerimiz gelmeye devam ediyor. dokuz yüz T L aldık buradan da. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti maalesef. Haydi artık kaptan. Bir kez daha müdahale ettik. Üçüncü resmimiz geldi. Totalde bin yüz yirmi beş T L aldık buradan da. Çok çok güzel. Çok çok iyi. Haydi bakalım kaptan. Maalesef çarpı onu atamadık kendimizi. on dört bin iki yüz elli T L aldık buradan. Çok güzel bir şekilde kasamızı artıya geçirmeyi başardık. yetmiş beşlik betle çok hızlı bir başlangıç yaptık. Farmlamaya devam ediyoruz. Umarım tekrar oyuna girmeyi başarırız. Ara ödemeler alıyoruz. Elmas da kaçtı. Bet tıkladı da arkadaşlar iki yüz elli T L deneme bonusu mevcut. sekiz yüz T L yapmanız durumunda üç yüz T L çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Etkinliğimizin linki ve detayları topluluk kısmında kanalımın yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Evet, tekrar oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle yüzlük betten de biraz şansımızı deneyelim bakalım. elli tane aldık yine. Umarım en kısa sürede buradan tekrar oyuna girmeyi başarırız. Haydi bakalım kaptan, gelir mi bir kez daha scatterlarımız? Gelir mi artık spinnerlarımız? Evet, şu an için kötü gidiyoruz maalesef. Ufak ufak ara ödemeler almaya devam ediyoruz. Haydi bakalım kaptan. Gelsin artık spinnerlarımız. Gelsin tekrar scatterlarımız dedik ama olmadı maalesef. Şöyle yüz yirmi beşlik betten manuel olarak şansımızı de-, denemeye devam edelim bakalım. Belki buradan tekrar oyuna girmeyi başarırız. Hadi bakalım kaptan. Evet, ara ödemeleri almaya devam ediyoruz. Henüz hala spinnerlarımızdan bir hareket yok. Scatterlarımız da tekrar gelmedi şu ana kadar.
Haydi bakalım kaptan. Nerede kaldı scatterlarımız? Nerede kaldı spinnerlarımız? Boş geçmeye devam ediyoruz maalesef. Çok güzel bir ara ödeme aldık çantalardan, bin iki yüz elli T L. Ama hala scatterlarımızı tekrar yakalamayı başaramadık. Spinnerlarımız da gelmemekte direniyorlar maalesef. yüz ellilik betle devam edelim bu sefer. Haydi artık kaptan. Evet, maalesef hala bir hareket yok. Buraya gelir mi tekrar? Haydi bakalım. Ka- Kanca geldi. Kanca geldi. Çok çok güzel. Çok çok güzel. Kanca geldi ve bir kez daha oyundayız. Bu sefer yüz ellilik betten bir kez daha oyundayız. Haydi bakalım kaptan. Şöyle bir müdahale ettik. Neler kaçıyor böyle. İlk resmimiz geldi sonunda, üç yüz T L aldık buradan. Haydi bakalım. Haydi arayı açmayalım, boş geçmeyelim. Kaptan, ikinci resmimiz geldi. bin elli T L aldık buradan da. Çok çok güzel. Çok çok iyi. Üçüncü resmimiz bazukasıyla geldi. Şöyle dolu dolu bir ekran gelir umarım buraya. Fena değil. Çok güzel. iki bin sekiz yüz elli T L aldık buradan da. Ara ödememiz de var topaçlardan. iki bin dokuz yüz yirmi beş T L totalde. Haydi bakalım. Çarpı ikiye atamadık maalesef kendimizi. dört bin iki yüz yetmiş beş T L ödeme aldık. Şöyle manuel olarak farmlamaya devam edelim. Belki spinnerlarımızı da yakalamayı başarırız artık. Elmas kaçtı bir kez daha. Ara ödemelerimiz gelmeye devam ediyor. İşte bu, işte bu, işte bu. Sonunda spinnerlarımız geldi. bin sekiz yüz T L ile spinner'dayız bu sefer. Haydi bakalım. Şöyle dolu dolu güzel ekranlar bekliyoruz kaptan. iki bin iki yüz elli T L'de aldık. Haydi arayı açmayalım. Boş geçmeyelim kaptan. Gelir mi şöyle dolu dolu güzel ekranlarımız?
Son şansımız. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Olmadı maalesef. dört bin elli T L ödeme aldık buradan da. Kasamızı artıya geçirmeye devam ediyoruz. Şöyle manuel olarak farmlamaya devam edelim bakalım. Hatta bir tık daha arttıralım betimizi. Şöyle yüz yirmi, yetmiş beşlik betle devam edelim şansımızı denemeye. Umarım tekrar scatterlarımızı veya spinnerlarımızı yakalamayı başarırız. bin yedi yüz elli T L ara ödeme aldık çantalardan. Çok çok güzel. Bir kez daha spinnerlarımız geldi. Çok da güzel geldi. Toplamda üç bin altı yüz yetmiş beş T L ile spinner'dayız. Harika oldu. Hadi bakalım kaptan. Şöyle dolu dolu güzel ekranlar gelir mi? Çok çok güzel. Çok çok güzel. Dolu olmasa da yine güzel bir ödeme aldık buradan. sekiz bin dokuz yüz yirmi beş T L'ye kadar çıkardık kasamızı. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Son şansımız. Evet, burayı da boş geçtik. Toplamda sekiz bin dokuz yüz yirmi beş T L ödeme aldık. Çok daha fazla zorlamayacağım arkadaşlar. Güzel bir oyun, güzel bir kazanç elde ettik. on bir bin T L ile başlamıştık. yirmi yedi bin iki yüz elli T L'ye kadar çıkardık kasamızı. Yerinde ve zamanda bırakmayı bilmek lazım her zaman dediğimiz gibi. E, ben şansımı Bet Tıkla'dan denedim. Güzel bir kazanç elde etmeyi başardık. Yine Bet Tıkla'da iki yüz elli T L deneme bonusu mevcut. sekiz yüz T L yapmanız durumunda üç yüz T L çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.